İyi görevler koçum.
Kendinize iyi bakın başkomiserim.
Başkomiser değil oğlum. Emekli başkomiserim. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun başkomiserim.
Para!
Yok canım.
Pala, pala, pala ve pala, pala.
Ne yapıyorsun lan?
Ya ben her gördüğün yerde böyle kafadan direktman dalıyorsun ya. Ben de gardımı aldım. Şimdi sen bana giriş, bir eskit beni. Sonra ben sana derdimi anlatayım. Ya pala vurma, lütfen vurma. Pala vurma. Oh. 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 Ya pala yüzüme vurma, sermaye bu lütfen.
Manyak. Yazık. Vallahi kurban oldum. Yazık vallahi.
Para yeter, para lütfen, para. Pala? Pala, senin neyin var? Ha, iyi misin? Ha? Hasta mısın? Beni niye dövmüyorsun?
Oğlum bak ben artık bugün emekli oldum.
Ha.
Artık seni ben dövmeyeceğim. Başkaları dövecek. Hadi. Git savuş yakamdan.
Dur, pala, pala. Ya pala. Bugün emekli olamazsın. Pınar'ımı kurtaralım, ondan sonra emekli olursun.
Yine ne oldu lan Pınar'ına?
Pınar'ım büyük tehlikede pala. She's in dangerous.
Ama bu yeni bir haber değil ki Fiko. Yani hepimiz bunun farkındayız. Bu kız senden bir kurtulsa hayatı boyunca tehlike nedir bilmeyecek. Zavallı bunu anlasa.
Ya pala. Ya dalga geçme gözünü seveyim ya. Sen bazen ne kadar kırıcı oluyorsun. Ben çok ciddiyim. I'm so serious. Godfather İsmail. Pınar'ımı esir aldı. Eğer ona olan borcumu 48 saat içinde geri götürmezse Pınar'ımı öldürecek.
Tamam oğlum git o zaman o asayiş şubesindekileri anlat durumu. Ben bugünden itibaren hiçbir şeye karışmıyorum. Anam babam. Hiç işim olmaz. Aman tüh.
Ya Pala, ben senden başkasına güvenemem. In God we trust. Adamlar. Polise haber verirsen, polise gidersen Pınar'ını unut dediler. Bu olayı çözsen çözsen sen çözersin Pala.
Fiko'cum, bak şöyle bir laf var.
Efendim canım.
Baba ben bir hırsız tuttum demiş.
Hı hı.
Onu bırak gitsin demiş. Baba ben onu bıraktım, o beni bırakmıyor demiş.
Pala pala pala. Çok tekrara düşüyorsun. Bence bunları tek başına yazma. Bir senaryo grubu tut. Onlarla beraber yaz. Hani böylece tıkanmazsın. Hani hem yazıyorsun hem yönetiyorsun. Zor. Yönetmen gözü. Director eyes. Yine gitti mi? Hı. Hı hı. Herifler senden izinsiz Adanalı diye kebapçı açmışlar. Senin adını kullanarak millete kebap satıyorlar. Pala pala pala. Herifler orada hava atıyor. Sen burada elinde kutuyla ayakta uyuyorsun. Neyse Pala. Kolay gelsin. Sweet dreams. Bye.
Dur lan dur. Buraya gel.
Kim, ben mi?
Gel buraya.
Bir şey mi oldu Pala?
Adanalı diye kebapçı açmışlar.
Evet.
Benden izinsiz.
Evet.
Benim adımı kullanarak
Evet.
kebap satıyorlar.
Evet.
Allah Allah.
Allah Allah.
Tamam ulan vazgeçtim. Ben bugün emekli olmuyorum. Yarın sabah olacağım.
İşte bu. This is my man. This is the man world. Ladies and gentlemen, işte adam, işte kahraman. This is the hero. Hero.
Hero.
Hero.
Tut şunu.
Neyi tabii tutayım, ne demek? Başım gözüm. <laughs> Onda mı tutayım, ver.
Yok, gerek yok.
Bunlar senin mi Pala?
Bırak onu şimdi. Bırak şimdi. Şimdi ben biraz evvel hani emekliyim diye seni dövmekten vazgeçmiştim ya.
Evet.
Yarın sabah olacağım ya.
<laughs> Evet.
Bu yüzden az önce kullanamadığım seni dövme hakkımı şimdi kullanmak istiyorum müsaadenle.
Evet. Vallahi mı? Ya Pala bir dakika vurma. Yine vuruyorsun, hep vuruyorsun, hep vuruyorsun. Vurma lütfen ya. Bu insan haklarına aykırı ya.
Geveze, şerefsiz çenesinin bağına.
Kafama, gözüme, her yerime vuruyor sürekli. Ya hep suçuma niye
Gel lan.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.